Kusura bakmayın, yeniden baştan başlayalım. Ee, bilobektomi ile lobektomi ve pnömonektomi arasındaki perioperatif risk e, çalışmasını anlatacağım. Bilobektomi ile ilişkilendiren e, morbidite ve mortalite iyi bir şekilde açıklanmamıştır. Preoperatif olarak bilobektomi ihtiyacının potansiyeli olarak belirlenmesi, özellikle marjinal pulmoner rezerv sahip hastalar için bir hastanın cerrahi adaylığı tanımlamaya yardımcı olacak. E, metot retrospektif bir çalışma. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri Toraks Cerrahi Derneği Genel Toraks Cerrahisi veri tabanı kullanıldı. iki bin dokuz ile iki bin on yedi arasındaki hastalar tarandı. E, yetmiş bin hasta, e, altmış dört bin hasta lobektomi, e, üç bin civarında bilobektomi ve üç bin üç yüz pnömonektomi yapıldı. Demografik özellikleri e, önemli olan üst bilobektomi e, dokuz yüz yetmiş hasta vardı. Alt bilobektomi ise dokuz yüz seksen hasta vardı. Sınıflandırılmamış bilobektomi ise dokuz yüz altmış hasta vardı. Pnömonektomi ise dediğim gibi üç bin üç yüz. E, pnömonektomi geçiren hastaların e, komorbid hastalıkları bilobektomi veya lobektomi geçiren hastalara göre daha azdı. E, bilobektomi geçiren hastaların lobektomi geçirenlere kıyasla preoperatif kemoterapi veya radyasyon geçirme olasılığı e, biraz daha yüksekti. E, ama pnömonektomiye geçirenlere göre e, daha düşüktü. E, bulgular mortalitemiz bilobektomi için otuz günlük mortalite oranı yüzde iki nokta altı, sol lobektomi ise yüzde bir e, ve sağ lobektomi de aynı şekilde karşılaştırıldığından da e, daha kötüydü. Ancak son sol pnömonektomi veya sağ pnömonektomi ile karşılaştırıldığında daha iyiydi. E, bilobektomi ve sol lobektomi arasında otuz günlük mortalite açısından anlamlı bir fark yoktu. Burada şeyini görüyoruz. Bilobektomi ile sol lobektomi e, ve lobe, mavi çizgi ile çizilmiş. Buradaki mortaliteyi görüyoruz. Burada e, bilobektomi ile sol pnömonektomi arasındaki fark e, anlamlı olarak görünmedi. E, sağ pnömonektomi anlamlı bir fark vardı. Morbidite, e, bilobektomi, sol pnömonektomi ve sağ pnömonektomi sırasıyla otuz günlük mort, e, ameliyat sonrası komplikasyonlar oranları açısından benzer oranlara sahipti. E, bilobektomi perioperatif morbidite ana e, morbiditesi kategorilerinde e, lobektomi kıyasla daha kötüydü e, ve sol pnömonektomi ile benzerdi. E, Bilobektomi geçiren tüm hastaların yüzde yirmi dört e, majör komplika sadece majör komplikasyonlar görüldü. Yüzde bir nokta üç sadece minor komplikasyon ve yüzde dokuz nokta yedi hem majör hem minor komplikasyonlar vardı. E, bronkoskopi gerektiren e, atelektazi e, bilobektomide e, en fazlaydı. Aynı şekilde plevral efüzyon ve rezeksiyona bağlı boşluk, e, o da en fazla bilo, e, komplikasyonları en fazla bilobektomide. E, pnömonide en fazla e, bilobektomideydi. E, füs, e, bronkopleural fistül en çok e, sağ pnömonektomi, sonra e, sol pnömonektomi e, ve sonraki e, bilobektomideydi. Ampiyem ise o da e, sağ pnömonektomi sonrası en çok bilobektomideydi. E, perioperatif Perioperatif morbidite açısından bilobektomi hastalık, hastaları lobektomi ile karşılaştırıldığında daha yüksek bir hava boşluğu komplikasyon oranı yaşadı. Genel olarak bilobektomi e, diğer şeyini zaten söyledim. Üst ve alt bilobektomi, üst e, ve alt bilobektomiyi incelediğimizde alt bilobektomi otuz günlük perioperatif mortalitesi üst bilobektomiden anlamlı derecede de daha kötüydü. Alt bilobektomi, sol pnömonektomi otuz günlük mortalitesinde anlamlı bir fark gösterilmedi. Üst bilobektomi sonrası mortalitesi lobektomiden anlamlı bir fark gösterilmedi. Ancak bu karşılaştırmada anlamlı bir sonuç çıkarmak için yeterli P değeri sahibi yoktu. Ee, sonuçlar Kuzey Amerika'nın en büyük toraks cerrahisi veri tabanı kullanılan verilerin bilobektominin e, lobektomi ile karşılaştırıldığında e, otuz günlük morbidite ve mortalite açısından daha düşük bir ilişkilendi ve e, sol pnömonektomi ile daha benzer bir risk profiline sahip olduğu doğrulanmakta. Bu nedenle özellikle pnömonektomi tolere edemeyecek hastalar için bir operasyon sağ orta lobektomi sadece ek segment olarak eklenmesini düşünmek yeterli değildir. E, bilobektomi bekleniyorsa hastaya yapılan preoperatif görüşmeler bu potansiyeli sonuç göz önüne alınmalı. E, bu hipotez üst bilobektomi ile alt bilobektomi arasındaki ölüm farkları değerlendirildiğinde daha da desteklenir. beş bronkoplevral segmentten oluşan üst lobektomi, yedi bronkoplevral segmentten oluşan alt bilobektomi daha düşük e, perioperatif ölüme neden oldu. Alt bilobektomi ile sol pnömonektomi benzer bir ölüm oranı sahip iken üst bilobektomi perioperatif ölüm oranı alt bilobektomiden anlamlı olarak daha düşüktü ve bir lobektomiye benzer görünüyordu. Ee, bu çalışmada cevaplanmamış bir soru vardı. Ee, o da e, E, cerrahi yaklaşım şekline ulaşılma, ulaşılmaması e, ve bilobektomi deneyimin gözlemlenen hastalıklarındaki sonuçları ana etken olup olmadığını, minimal invazif toraks cerrahisinin faydası literatürde iyi bir şekilde açıklanmıştır. Ancak cerrahi e, alışık olmadığı bir prosedürle e, karşılaştığında açık bir yaklaşım tercih edebilir ve bu durumda postoperatif komplikasyonlar için daha düşük, daha yüksek bir riskle ilişkilidir. E, ayrıca e, VATS'la cerrahinin artan e, teknik zorlukları nedeniyle video e, yardımıyla e, başlangıçta denenmiş olsa bile daha yüksek bir dönüşüm oranı beklenir. E, ve acaba cerrahi yaklaşımına bağlı mı e, mortalite, morbidite artışı mı oldu yoksa e, cerrahi e, boyutuna bağlı mı oldu? E, sınırları retrospektif olması, e, bazı bilgilere ulaşılmaması, ameliyattan önce cerrahi e, planı ulaşılmadı ve otuz gün, doksan günlük mortaliteye de ulaşılamadı. Cerrahi yaklaşım şekli dediğimiz gibi ulaşılamadı. Bu şekilde teşekkür ederim. Sesleri yok, sesi de açalım.
Bizim sesimiz gidiyor değil mi?
Evet.
Zeki Murat. Herkese tekrar günaydın. Evet, orta lobun kaderini kıymetini bilelim şeklinde bir makale olmuş herhalde. Ee, ben makalede işte bazı yerlerde bir ayrıştırma var tabii alt bilobektomi ile üst bilobektominin ama e, ilk analizlerde ikisinin aynı havuza atmasını çok doğru bulmadım. Çünkü ikisinden bayağı farklı. Kendisi de söylüyordu zaten daha sonra yedi segmente, beş segment hiçbir olur mu diye. Biz bu konuda aslında e, sevdiğimiz bir lob, orta lob. Sağ sleeve e, alt lobektomiler bizim kliniğimizde bir hayli yapıldı. Bununla ilgili bir yayınımız da çıkmıştı beş altı sene önce. yirmi yedi vakalık bir seri. Şimdi VATS'ta da yapmaya başladık. Yani özellikle alt bilobektomi yapmamak için uğraşıyoruz ama üst bilobektomi bence daha farklı. Sanki soldaki üst loba denk gelen bir beş segmentten oluşuyor. Ki yani çoğu kere hepimiz biliyoruz bir fissür bile olmuyor arada. Ve tümörün çapı ve invazyon derecesine göre üst bilobektomiden o kadar büyük bir çekincemiz olmuyor ama alt bilobektomi yapmamak için uğraşıyoruz biz klinik olarak. Evet, katkıda bulunmak isteyen hocalarımız var mı? Yücel Hocam, Hüseyin Hocam, Ali Hocam, ne diyorsunuz?
Yani görünen e, yani sonuçta e, bu VATS'la açık cerrahi tam olarak ayrımı yapılamamış bu vakada ama yani segment miktarı ne kadar çoksa komplikasyon miktarı o kadar fazla sonuçta benim gördüğüm çalışmanın sonucunda.
Evet, Ali Hocam, sizin var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Günaydın. Büyük bir veri tabanı tabii. Ee, bunu tekrar ayrıntılı okumak istiyorum. Tabii Özkan Hoca'nın dediği gibi bir lobektomi yapar, şey yaparken, alt lobektomi yaparken minör fissürü zorlayıp komplikasyonlara neden oluyoruz. Çoğu zaman inkomplet oluyor. Ee, o yüzden daha çok üst bilobektomi yaparken daha kolay karar verebiliyoruz diyebiliriz bu açıdan. Güzel bir seri. Yani ek bir e, katkım olmayacak. Elinize sağlık. Sunan arkadaşa da teşekkür ederim.
Başka katkıda bulunmak isteyen hocalarımız var mı? Muhammed Hocam, Hüseyin Hocam. Peki.
E, Günaydın
Ha, buyurun. Buyurun hocam.
hocalarım, elinize sağlık. Yani evet, bilobektomi hep daha böyle e, lobektomiye eşdeğer gibi düşünülse de e, akciğer yani postoperatif fizyolojik değişikliklerde e, sol pnömonektomiye eşit e, saptanmış sonuçlarda. E, yani geniş çaplı bir değerlendirme. O açıdan kıymetli bir de yayın. Elinize sağlık paylaşımınız için de.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum ben. Görüşmek üzere haftaya.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler, görüşmek üzere.
Ben sana hocam. Sağ olun.
Görünmeyin diye çok şey yapmadılar.